Canlar, dört Kasım günü Ay Akrep'teyken güne başlıyoruz. Artık Balzamik'in en karanlık noktasındayız. Balzamik zaten ayın koruyuculuğunun hiç olmadığı bir döngü. Üstelik bir de Akrep döngüsündeyiz. Ve Akrep Princeps sabit yıldız etkisiyle karşımıza çıkmış vaziyette. Dolayısıyla en başta kadınların kendisini belirgin bir şekilde koruması gerekiyor. Annelerin de sınandığı, anne çocuk ilişkilerinin sınandığı, ilişkilerde kadınların mobbing gördüğü, şiddet gördüğü bir gün olur. Yani ola giden bir durum varsa bu daha da belirgin bir şekilde artar. Kriminal olaylarda artış olur. Depresiflik, hayata karşı isteksizlik, bunlar beraberinde gelir. Aynı zamanda e, cinsel suçlar, adli suçlar da peşi sıra gelir. E, bu döngüde zaten Alfeka beş Kasım e, yeni ayında e, cinsel yolla bulaşan hastalıklarda artış olacaktır. E, bu da o günlerden birisi. Özellikle çoklu ilişkiler yaşayan kişilerin daha çok dikkat etmesi gerekiyor. E, dürtüsel ve e, manipüle eden e, bir e, cinsellikten rahatlıkla söz edebiliriz. Bununla birlikte Mars-Satürn karesi de gerilimi tırmandırıyor. Bu e, yaklaşan açıda buradaki gerilim giderek artıyor. Yeni ay sonrası da gayet aktif olacak. Ee, Ay da aynı şekilde Satürn'e e, kareye doğru gidiyor. Bugün e, zamanın yetmeyeceği, zamanın bereketsiz kullanılacağı, e, ne yapsam yetiştiremiyorum, ne yapsam olmuyor şeklinde aynı zamanda depresif olacağımız, hayatla ilgili vesvese ve kaygılarımızın artacağı bir gün. Yani oldukça sert ve sevimsiz bir gün. Mümkün olduğunca e, koruma bandında gitmek gerekiyor, rutin işlerde olmak gerekiyor. Hiçbir şekilde yeni bir şeye başlamamak gerekiyor. Bugün tanıştığınız kişilere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hem otorite figürleriyle sıkıntılar var, resmi mevzularla, evrak işleriyle e, sıkıntılar var. E, mobbing ve manipülasyon ciddi artar bugün. Hani gerçekten zalimin zulmünün artacağı bir gün. Hayli dikkat etmenizde fayda var. Yarın görüşmek üzere.